Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 5 Ocak Perşembe Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de 9 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. 2 altınımız olacak. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, birinci koşu saatlerimiz 17.15'i gösterdiğinde maiden koşuyla startı veriliyor. Birinci altılı ganyanımızın 4 yaşlı Araplar 1500 metre kuma çıkacak. 9 safkanımız yer alıyor. 2 ile Altınoğlu göze batan ekür olarak start alacaklar. Evet, burada ilk startında koşuda bir altıncılıkla ayrıldı ama Ali Yıldız'da ben kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Yani ilk startını pek önemsemediğim safkan olduğunu düşünüyorum. Bir nolu Aşkın Abi Ali Yıldız'la benim ilk tercihim. İkinci atım 4 nolu safkanımız, o da Mahmut Turan'la start alacak. Yarın etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim 4. Sonradan 5 nolu Fabey Cemal Paso'yla ve 8 nolu Derin Toprak diyeceğiz. Fırat Aslan'la 153 günlük aradan sonra pistlere tekrar geri dönen bir Kayızberk orijini 8'de es geçmeyeceğiz. 1, 4, 5, 8 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar. Evet, ikinci koşumuzda devam edelim. Şartlı 4 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kuma çıkacak 7 safkanımız yer alıyor. Yani fazla lafı sözü de uzatmaya gerek yok. Burada iki safkan bu gruptan çok çok ayrı görüyorum. Onlar kim? Bir nolu Lala Bani Tolga Yıldız'la ve de iki nolu Azra Kız. O da 147 günlük aradan sonra kazandığı koşudan sonra bir geri plana çıktı. Kaptan Rio gibi iyi bir orijine sahip olan çalışmada gayet muntazam gördüm. 2'yi de eksik etmeyeceğiz. 1, 2 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar. Evet, üçüncü koşumuzda devam edelim. 7 piyasa ve birinci üçlü ganyanımız burada start oluyor. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacak. Evet, burada da ilk defa buluşan apranti arkadaşımız da o da Adem Ceylan'la start alacak olan bir nolu safkanımız. Yani burada sırıtan bir safkan ama ben burada 3 nolu Uğur Canhan, Fırat Aslan'la ve 2 nolu safkanımıza Cemal Paso'yla değerlendirmede bulunacağım. Yani burada çok çok önde gözükse de ben 3 ve 2'yi de kesinlikle bu koşuda ihmal etmeyeceğim. Sıralamamız 7 plasa için biri banko tercih yapabiliriz sevgili dostlar ama altılı ganyanımızın 3. ayına tekabül eden bu koşuda 3 ve 2'yi de ihmal edilmeyecek gibi görünüyor. Evet, dördüncü koşumuz ikinci altılı ganyanımız burada startlı handikap 14 bir koşu, 4 yaşlı Araplar 1800 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. Evet, burası birazcık sürprize müsait gördüm sevgili dostlar. Benim burada ilk tercihim 4 nolu Kileyik. Onda son yaptığı koşusu bir 8.lik ama ondan önceki koşusu Bursa'da gayet başarılı bir koşu çıkarttı. Şimdi mesafe uzadı. Ben Onur Yıldız'la sonları etkili gelebilir. Çok çok dikkat. İlk tercihim 4 nolu Kileyik olacak. İkinci atım 2 nolu Mikibo Furkan Yüksel'le. Üçüncü atımız 5 nolu safkanımız Ali Yıldız'la son koşusunu gayet başarılı koşu çıkartarak kazandı. Ali Yıldız'la tekrar buluşan 5'li ihmal etmeyeceğim. 7 nolu Üzüm Çekirdeği mutlaka Cem Altun'la, 1 nolu Güçlü Ege kuponumuzda olmazsa olmazlardan biri olacak. İlk defa kum performansına çıkacak. Ben başarılı koşacağını bir Tümöz Bey orijini Güçlü Ege'yi de mutlaka değerlendireceğim ve de 3 nolu Güç Alp diyeceğiz Tolga Yıldız'la. 4, 2, 5, 7, 1, 3 benim ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralama. Evet, 5. koşuyla devam edelim. Şartlı 4 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1200 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da burada start alacak. Evet, burada baktığım zaman Dilan Kız Fırat Aslan'la, yani bu grubun 1-2 gömlek daha üstün olduğunu düşünüyorum. Bakmayın koşuları 8. ligde ayrıldığına, grubu uygun yakaladığını düşünüyorum. Ben 2 nolu Dilan Kız Fırat Aslan'la 1-2 adım önde tutuyorum. Çünkü liderliği alırsa yakalanmayabilir. Tabii ki burada 3 nolu Demir Bike olsun, 6 nolu Doğan'ın Ateşi, 7 nolu Gideros. Yani bunlar da tempo yapacaklardır ama ben Dilan Kız'ın 1-2 adım daha seri olduğunu düşünüyorum. Fırat Aslan'ın ilk tercihim. İkinci atım tabii ki 7 nolu Gideros olacak. Yaptığı son koşusunu çok başarılı bir koşusu çıkarttı. Kocaeli 1400'de şartlı 4'ü kazanmıştı. Sonra bir araya girdi sevgili dostlar. Şimdi yine muntazam hazırlıklarla gördüm. Tolga Yıldız'da da teslim edilen Gideros'ta etkili koşacaktır. Ve de bir nolu Beliz'de Faust diyeceğim. Cemal Paso'yla mutlaka değerlendireceğim. Evet, 2, 7 ve 1 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, 6. koşumuz şartlı 4 yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 4 ve yukarı İngilizleri 1900 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımız yer alacak.
Evet, ben burada Banko ismim, o da sevgili dostlar 226 günlük aradan sonra ilk defa pistlere dönüyor. Kocaeli'de bundan önce 2002 yılında 4. ayın 26'sında koştu. Sonra İstanbul ve son Kocaeli pistindeki 7.liği Cemal Paso'ylaydı. Tekrar Kocaeli pistinde yarışa dönen ve de iki nolu Avukat sevgili dostlar. Yazdıklarla bu koşu hazırlanıyor. Yani bu grubu da zaten elini kolunu sallayarak geçmesi lazım. Benim Berkan Gökçe ile sevdiğim bir apranti arkadaşımız. İyi apranti de var üstünde. Ben avukatın yarın hem birinci altılı ganyanı hem ikinci altılı ganyanı bağlayan bu koşuda benim yarın için sığınma limanım iki nolu Avukat olacak sevgili dostlar. Benim bankomdur. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için 1 ile 6 nolu safkanları arkasına bağlayıp bir ikili deneyebilirsiniz. 2 nolu Avukat benim bankomdur. Evet, 7. koşumuz şartlı 4-1 mücadeleyle devam ediyoruz. İkinci üçlü ganyanımız burada. Start oluyor. 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kuma çıkacak 8 safkanımız yer alıyor. 1 nolu Dostbağı, 7 nolu Romanoğlu Ekürü, 2 nolu İlk Parıltıyla 8 nolu Gece Kralı Ekürü olarak start alacak. Evet, 3 nolu Kadaloğlu Ali Yıldız'la 4'te 3 yaptılar. Yaptıkları koşuları zaten belli. Banko tercih ettiğimiz safkandı zaten sevgili dostlar. Ben yine 3 nolu Kadaloğlu'yla başlayacağım. Ali Yıldız'la etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim, ikinci atım 1 nolu Dostbağı Ekürler ve de 2 nolu İlk Parıltı. Yani burada bu 3 safkanı yazdık mı burayı kapatmış gibi oluruz sevgili dostlar. Yani burada Sarıyerli'ye gelince grubun kaliteli ismi gerçekten çok çok etkili koşan safkanı ama bir türlü kazanmayı unutan bir safkanımız. Yani dileyen arkadaşlar bir sürpriz isim olarak da değerlendirebilir. Benim burada 3, 1 ve 2 çizgi 5 diyeceğiz. Bütçemiz doğrultusunda yer verebileceğimiz bir safkan. Buna da dikkat diyebilirim sevgili dostlar. Evet, 8. koşu handikap 15 bir koşuyla devam ediyoruz. Altılı ganyanımızın 5. ayağı olacak. Evet, 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kuma çıkacak 7 safkanımız yer alıyor. Burada benim tuttuğum 3 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Onlar kimler? 2 nolu Lenora ile başlayacağız. İlk tercihim. İkinci atım 1 nolu Best of Vatoş mutlaka değerlendireceğim. Ve 4 nolu Lady Lipa diyeceğiz. Daniel Kaya ile etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Evet, buradaki sıralamamız 2, 1 ve 4 şeklinde oluştu. Evet, 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağı Maiden. 4 yaşlı Araplar 1500 metre kuma çıkacaklar. 9 safkanımız yer alıyor. Burada 3 ile 6 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada benim ilk tercihim Burada 3 nolu safkanımız ekür avantajı elinde bulunan 3'ü ilk tercihim olacak. Sonradan 5 nolu safkanımız yaptığı son üçüncülü Yunus Emre Yüksel'le zaten 4 koşu gördü. 5. kez de Yunus'la yola devam dediler. 5'te ihmal etmeyeceğiz. Sonradan 1 ve 9 şeklinde oluşan bir sıralamam var. Sıralamam 3, 5, 1, 9 şeklinde oluştu. Kocaeli programımızın son koşusuna tekabül eden bu koşuda. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Akabinde İzmir koşularını zaten sizlere yorumladım. İzmir'le güzel bir şekilde ikramiye bulur. Sonra da Kocaeli'de bunu da taçlandırırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.